İpimin, işlemimin sol tarafını bitirdim arkadaşlar. Şimdi sağ tarafından devam ediyorum. dört yukarıdan bir aşağıdan alarak karşı tarafı dolduruyoruz. Dolu dolu olan bir işlemimiz. dört yukarıdan alıyorum. Bir tane alttan alıyorum. Sabit tuttuğum ipi iğnemin altından geçiriyorum. İğnemi çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane ip aldım. Arkadaşlar bir tane de aşağıdaki boştan ip aldım. İpi iğnemin altına geçirdim ve iğnemi çektim. İsterseniz bunu bitmiş olarak dört iple çalışabilirsiniz. beş ip yaptığımız zaman daha dolu dolu, daha gösterişli bir model ortaya çıkıyor. Anglez'de de her zaman için dolu modeller tercih etmeliyiz ki ütülerken altına attığımız ipler ütüye takılmasın. dört yukarıdan alıyorum. Bir tane aşağıdan alıyorum. İşlemime bu şekilde devam ediyorum. Dantel Anglez'de balık sırtı modelimiz budur arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Lütfen videomuzdan sonra abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın.